Meydanlarda kaybedilmişse hayat, yitirildiği yerde bulunacak demektir. Ve meydanlara çıkılacaktır halaylarla. Çünkü hayatın nabzı meydanlarda atar.
Meydanları işgal altındaysa şehrin, taşlar, kitaplar, şarkılar yürüyecektir.
Ve meydana çıkacaktır yumruklar. Çünkü hayatın kalbi meydanlarda çarpar.
Kırıp boynunu gidersen şimdi, kırdığın hayatın kalbi olacaktır. Çiğneyip geçtiğin, meydanın kalbindeki geleceğindir.
Rapraplı şarkılar geliyor bu kenti fethetmek için. Ya çıkacaksın şimdi meydana ve ürkecek zalimin katırları.
Ya da öksüz bırakacaksın ve fink atacak cop sürüsü, sırf meydanı boş bulduğu için.
Şimdi yumruk olma zamanıdır. Bir kez sıkınca ardı devrimdir. Zamanıdır şimdi yumruk olmanın.
Dün, bugün, hep ve şimdi bu meydanda cengimiz var.
Yenilip geri çekilmediğimiz meydanda nice hasretimiz var.
Uğruna nelere katlandığımız meydanda şehitlerimiz var. Anıları ak, anıları bahtiyarımız, anıları alın yazımız. Her biri ölümsüz, her biri kahramanımız.
Meydanda yeni bir hayat var. Dün, bugün, hep ve şimdi. Bundandır meydanı bırakmayışımız.
Yerlerde sürüklenirken bile büyük bir tutkuyla kur hayalini. O büyük gün bu meydanın nasıl ama nasıl güzel olacağını.
Sen şimdiden düşün, kürsü nereye kurulacak?
Hakikat meydanında kurulan hayatın ve halkın kürsüsünde şehitlerimiz konuşacaktır ilkin. Her şeye değdi diyeceklerdir. Her şeye değecektir devrim.
Her isyanın bir meydanı vardır ve her asi bir meydanla sözleşir.
Her asinin gönlünde özgürlüğün kızıl meydanı yatar.
Unutmayın, şehrin vicdanı meydandır.
Bir şehrin meydanında kalkmıyorsa yumruklar, çökmüş sedasızlığı yırtmıyorsa haykırışlar, çaresini, kederini kaybeden şehir sızmış demektir zulme secde ederken.
Şimdi biriktir o taşları kucağında ve dalcılarla beraber fırlat. En uzağa düşene zafer denecektir. En sonunda meydana defne takılacaktır.
Ey ülkemin meydanları, geleceğim. Bayraklar, rapraplar ve marşlarla, haykırışlar, gülüşler ve halaylarla.
Geleceğim Mahir'in tüten namlusuyla, sevinç deryası gözlerinden, gözlerinden öpmek için bir değil bin kez öleceğim.
Ve bir gün hayatı sarsacak olan adımların ahenkli isyanıyla geleceğim.
Eğmeden karlı başını bekle. Yeline karışan külümle geleceğim. Göğsümde açan gülümle geleceğim.
Geleceğim ey vatan.
Geleceğim kıpkırmızı.
Geleceğim gürül gürül.
Geleceğim meydan meydan.
Direniyoruz meydan meydan.
Direniyoruz meydan meydan. Ya ölüm ya özgür vatan.
Ya ölüm ya özgür vatan.